Sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Bozcaada'ya geldik. Bozcaada'da çekimler yapacağız. Ee, taş evler çekeceğiz, bağlar çekeceğiz. Bakın muhteşem güzellikler bunlar. Harika bir yapıya sahip Bozcaada. Şimdi biraz sonra ineceğiz. Feribottan,
Bozcaada Kalesi.
Bozcaada feribotundan iniyoruz. Size tanıtımlara devam. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Evet, Bozcaada'ya geldik. Çok güzel bir ada burası. Meşhur bir ada. Dünyaca ünlü bir ada. Adayı şimdi Melih'le, Melih adanın uzmanı. Melih bakalım bize gezdirecek. Bugün adayı göreceğiz. Melih de bakalım ada.
Merhaba.
Melih bize bugün adayı, meşhur adayı bize göstersin bakalım. Çekimler yapacağız. Burada yaşamış Melih. Karavanı varmış zamanında. Burada yaşamış.
Burası tarihi Çınaraltı.
Evet.
Bozcaada'yı bilenler burayı hemen hatırlayacaklar zaten.
Çınaraltı. Evet.
Çınaraltı. Beş.
Çok güzel. Buradan şimdi nereye gidiyoruz Melih?
Buradan şimdi e, akvaryum koyunun olduğu yere doğru gidiyoruz.
Oh, evlere bak. Rum evleri bunlar eski.
Hepsi Rum. Adada yedi sekiz tane Rum yaşıyor. Ee, hepsinin üzüm bağları vesaire, şarap yapıyorlar.
yedi sekiz tane Rum yaşıyor. Evet.
Üzüm bağlarıyla uğraşıyorlar.
Oh.
Adanın esas yerlileri.
Şarap da alacağız. Tamam.
Hemen sağda Çiçek Pastanesi var. Meşhurdur. Adana'nın en eski pastanesidir.
Meşhur. Çiçek pastanesi. Evet.
Sağ tarafta yukarıda belediyenin sosyal tesisi var. Gelip kalınabiliyor. Otel olarak kullanılıyor. Yemekleri falan güzel. Hemen üst tarafında sağlık ocağı var.
Çok pahalı mı?
Doktoru, hemşiresi. Ya genel olarak ada biraz e, son bir yıldır falan fiyatlar hem fiyat bandı olarak hem e, yeme içme olarak biraz pahalandı.
Yüksek. Tamam. Şöyle bir çekimlere devam. İleriden size tanıtma yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet sevgili takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Yolumuz burası. Bozcaada'da. Bozcaada iki kilometre. Fakıtepe.
Evet, Fakirtepe.
Fakıtepe mevkindeyiz. iki bin yüz yirmi metrekare bağ var. Zeytin var. elli tane büyük zeytin ağaçları var. on beş yirmi senelik. Ee, şimdi üzüm bağı var arkada. Onu tanıtacağım. Kaç metrekarede burada ev?
E, altmış üç metrekare taban oturumu.
Taban oturum altmış üç metrekare.
Toplam yüz yirmi altı. yüz yirmi altı.
yüz, yüz yirmi altı metrekare. Şimdi evi size tanıtacağız. Şimdi evimize doğru geçiyoruz. Evet sevgili takipçilerimiz. Aydemir Emlak çekime devam ediyoruz. Evet. Ön tarafta bakın bir tane bahçemiz var. Zeytin ağaçlarımız var içinde. Bahçemiz burası. iki bin yüz yirmi metrekare içinde. Şimdi çok enteresan, e, merak ediyoruz bu evin içini. E, evimizi şimdi size tanıtacağız. Böyle bir tane girişimiz var. Arka tarafta çok güzel bir tane böyle zeytin ağaçlarımız, bağ, şaraplık, üzüm bağları var. Havadan da drone şimdi biraz sonra size göster. Burası imar alınmış. Ee, burası elektrik su problemi çok imarlı. E, tapuda da ev geçiyor. Hiç sıkıntı yok. İki katlı ev geçiyor. Şimdi size evi tanıtacağız. Merhaba arkadaşlar. Evimizin girişi bu şekilde. Böyle bir verandası var. Yazın burası çok güzel olur. Üfür üfür eser. Bozcaada'nın en güzel yerinde diyebilirim yani burası. Ortasında bir yer. Böyle bir tane de balkon. Önümüzde çok güzel bir bahçemiz var. Arka taraftaki zeytin ağaçlarını size gösterdik. Üzüm, küçük bir üzüm bağı. Şimdi buradan ilk salonumuza doğru sağda hemen giriyoruz. Şöyle bakıldığında, bakıldığında güzel bir mutfak. Tavan, ahşap tavanlar. Arka tarafı da şimdi size göstereceğiz. Bu taraf, ön taraf. Buraya da bir şey yap. Melih göster. Şimdi bakın orijinal kapımız girişte.
Burası banyo, W C, duşakabin, tertemiz.
Ortak kullanım.
Ortak kullanım. Burayı genelde yani otel gibi düşünün, yani buraya pansiyon gibi düşünün. Melih kaç para dedi yıllık kirası? iki yüz seksen bin lira.
İkisi.
iki yüz seksen bin lira istediler dedi. Ben dedi vermedim dedi. Böyle bir Bozcaada'da çok kıymetli evler. Neden? Yani çok talep var. Az. Ev az. Burası da ebeveyn banyo. W C'miz. Bakın. Tertemiz. Geniş bir yatak. Geniş bir yatak. Geniş bir oda. Bahçeye bakan. Bahçeye bakan bir odamız var. Şimdi Melih buradan nereye gidiyoruz?
Buradan alt kata iniyoruz.
Bir de alt katı varmış. Şimdi oraya da göstereceğiz size. Şimdi alt kata doğru iniyoruz. Alt katımızda burası. E, çok iyi. Hiç şey yok. Rütubet falan yok.
Rutubet yok. Bu evde rutubet olmaz, ona göre yaptılar.
Burada çok güzel yapılmış.
Depolama alanı orası.
Burası bakın. Buradan da merdivenimiz var. Dışarıdan inmeye çıkmaya da buradan da merdivenimiz var bu şekilde. Ee, burada banyo. Burası da üç tane banyoya girdik şu ana kadar.
Evet. Üç banyo, bir ev burası.
üç tane banyoya girdik. Ee, bu şekilde ışıklandırmalar. Çok serin ya. Çok güzel.
Evet. Hep öyledir burada adada evler. Alt katlar hep serin. Doğal klima.
Böyle şey mi? Adada böyle mi yapıyorlar genelde?
Tabii, tabii canım. Tabii bak kalorifer sistemi de var evde. Kat kalorifer.
Çok güzel ya. İlk defa böyle şey görüyorum ya. Bakın. Çok serin.
Normalde buralar e, mahzen olarak tasarlandığı düşünüldüğü için toprak altında tabii mahzen, işte şaraphane, o yüzden mantık o.
Şarap evleri. He. Allah Allah. Bütün odalarda. Burası da yine bir odamız. Altta üç tane odamız var.
Altta üç, yukarıda bir, toplam dört oda bir salon.
Çok güzel. Dört oda bir salon. Hepsinde, hepsinde aydınlık oda var.
üç tane de tabii üç tane de lavabomuz var bu evde.
Üç tane lavabo. Burası ortak kullanım yani.
Burası ortak kullanım. Bir tane ortak kullanım, bir tane ebeveyn banyosu.
Yani şimdi hep bakın bunun üstünde heh, kapatmışlar.
Trapezler var, şeyler var, havalandırmalar var.
Heh, kapa tamam. Tamam, çok güzel. Hiçbir rütubet yok.
Yani klima, klimaya hiç ihtiyaç yok.
Buzhane gibi klima, doğal klima. Çok güzel ya. Çok enteresan. Çok güzel. E, o gittiğimiz evde neden yoktu? Taş evde.
Taş evde altı onun şeyi yok değil.
Başka bir şey.
Başka ev.
Çok güzel yapmışlar. Soğuk.
Yerler fayans, ahşap görünümlü fayans bunlar.
Ahşap görünümlü fayans. Ha, ben bunları şey sanıyorum.
Tamam.
Yani toplam iki kat burası.
İki kat içinde
Evet, taban oturum altmış üç metrekare, toplam yüz yirmi altı metrekare.
yüz yirmi altı metrekare yerimiz burası. Çok çok.
Mutfağı falan güzel.
Sevgili takipçilerimiz, bakın tekrar mutfağını size göstereyim. Odamız burası.
Buranın da tavan yüksekliği dört elli.
Burası tavan yüksekliği dört elli. Çok güzel yapılmış.
Bağa bakıyor.
Arka tarafımız bağa bakıyor. Arka taraftaki bağımız burası. Ee,
Kat kaloriferini unutmayalım.
az değil. iki bin yüz yirmi metrekare içinde. Ee, zeytin ağaçları arasında şaraplık üzüm bağları burası. Bakın. Harika konumda bir yer burası. Ee, yani böyle yerler bulmak çok zordur. Hele ki adada. Adada bu şekilde yerleri bulmak. Adada kat kaloriferi var. Kışın kat kaloriferi var. Ee, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili takipçilerim. Evet sevgili dostlarım, asmalarımız bu. Sınırları belli. Şu asmalardan itibaren başlıyor. Yerimiz bu şekilde gidiyor. Bahçemiz burası. İnanılmaz temiz, inanılmaz bakımlı, güzel bir ev. Bahçesi çok güzel. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Çok değerli bir yer Bozcaada. Yani Bozcaada'yı bilenler bilir. Hemen fiyat sizi yanıltmasın. Yan tarafta iki bin sekiz yüz altmış metrekare. Ee, iki arkadaş almak isterse orası da değerlendirilebilir. Orası ayrıca satılabilir. Ama orada imar yok. Ee, o da yine aynı bu şekilde hemen yan taraf. Bakın üzüm bağları, zeytin ağaçları hemen yan taraf, yan parsel. Müthiş güzel, müthiş güzellikte olan yerler burası. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bozcaada'dan size kuş sesleri arasından, bağlardan, üzüm bağlarından size bol bol selam gönderiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.